Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin güz dönemi telafi sınavı ile ilgili duyurusu var arkadaşlar. Bu duyuruyu sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanalımızı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Açık Öğretim Fakültelerinin tüm duyurularını sonuçlar açıklandığı zaman, ek gelişmeler olduğu zaman kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Bu videomuzda da bütünleme sınavı ile ilgili bilgiler yer alacaktır. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlarım. Final sınavlarının sonucunda yapılan değerlendirmelerde FF, DD ve DC notu aldığınız derslerden bütünleme sınavına girebilirsiniz. Fakat DD ve DC harf notu aldığınız derslerden bütünleme sınavına girme zorunluluğunuz yoktur. Fakat FF aldığınız dersten mutlaka girmeniz gerekiyor. DD ya da DC aldığınız nottan sınava girdiniz ve puanınızı düşürdünüz. En son almış olduğunuz not geçerli olacaktır arkadaşlar. Notumuzu yükseltelim derken düşürebiliriz ya da almış olduğumuz harf notundan daha yüksek bir harf notuna sahip olabiliriz. Harf notları ile ilgili bilgiye sahip olmak istiyorsanız açıklamalara, kartlara ilgili linki bırakacağım. Video kanalımızda mevcut. Harf notlarının hangi anlama geldiğine bakabilirsiniz. 2020-2021 güz dönemi telafi sınavları burada belirtilen tabloya göre yapılacak. 30 Ocak'ta bütünleme sınavlarımız başlayacak ve 7 Şubat'a kadar devam edecek. Sınavlarımıza sabah 8 akşam 12 saatleri arasında istediğiniz zaman dilimi içerisinde sınava giriş yapabilirsiniz. Telafi sınavlarında hangi günde sınava gireceğinizi öğrenmek istiyorsanız burada belirtilen web sayfasından giriş sağlamanız gerekecek. Açıklamalar kısmına ilgili linki bırakacağım arkadaşlar. Sizler de tıklayarak ne zaman hangi dersin sınavına girmeniz gerekiyor bu konular hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Sınavın gerçekleştirilmesiyle ilgili detay burada yer almaktadır. Hepinize şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Umarım bütünleme sınavında derslerinizi verirsiniz ve güzel bir dönem geçirmiş olursunuz. Eğitim alanındaki duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için faydalı olacaktır. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.